Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Grandmaster oldum arkadaşlar. Hesabım şu anda 20 damga. Fotoğraflarını, SS'lerini ekrana koyarım. Dün gece 20 damga yaptım hesabı. Bana bir Yuumi açıkta kalmış. Takım bana atmamış ya. Ben anlamıyorum abicim. Sonra niye laf söyledi diyorlar ya.
Kırık kılıç yeniden dön.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Uğraş dur şimdi ya. Neyse, ne diyorduk? 7 galibiyet serimiz var bu arada Riven'ın arkadaşlar. Ben gece 1'e kadar solo queue ranked'ını, gece 1'den sonra normal ranked'ı atıyorum. O yüzden Grandmaster oldum bugün. Şu anda Master'ım. Gece 3'te 20 damga olduğum için Grandmaster atacak oyun beni. Onun dışında Lee Sin'de 7400 puanımız oldu. Riven'da da 5600'e yakın puan yaptık. Lee Sin ve Riven birinciliğini deniyorum abi. İşte önce bir Lee Sin'de ilk 3'e girelim. Şu Lee Sin kostümü çıksın. 3 günü kaldı Lee Sin kostümünün, son 3 günü. Lee Sin kostümü çıktıktan sonra zaten oradan bir hype alsın abi kanal. Sonra yolumuza bakarız. Neyse, şimdi Riven'ımızı aldık. 7000 serimiz var Riven'la. Riven'a da kostüm açacağım. Açmam lazım. Sıkıldım, bu pahalı kostüm var. Turşu göndermişti sağ olsun ama. Buna bir de ışık muhafızı Riven açmamız lazım abi. Hep aynı kostümle oynamak insanı boğuyor. Siz de izlerken sıkar diye düşünüyorum. Bu altımızda çıkan 445 660 falan yazıyor ya, o arkadaşlar oyuncu dereceniz. Yani diyor ki ben bu rankta 455. sıradaymışım Elo olarak. Elo'mda şey işte ne bilmiyorum, komutan 1. Heh, komutan 1'im ben. Gardiyan olacağım. 2-3 maç daha kazanınca Gardiyan Elo'ya çıkacağız. Bu videonun başlığını Grandmaster oldum diye atarım. Bir sonraki videoda Gardiyan oldum diye başlık atar. O şekilde devam ederiz. Bakalım şimdi Lucian'ları var. Caitlyn'leri var. Top lane'e Yasuo çekmişler. Benim bu oyunu hard bir şekilde taşımam lazım. Çünkü aldıkları hero'ların hepsi gel beni şamarla diyecek türden.
Ben fetih ışığıyım.
İlginç bir durum olmazsa inşallah kazanırız. Şimdi anti-lich lazım. Şöyle bir analiz yaptığımda ADC'lerde exhaust yok. Sadece Yuumi'de bir exhaust var. Bizde iki tane exhaust'umuz var. Onun dışında top lane'leri Yasuo, jungle'ları Evelynn, büyücü bir büyücüleri var.
Kılıç asla bağışlamaz.
3, 2 ADC, 1 suikastçı diyebiliriz Yasuo'ya. Bakalım. Şimdi arkadaşlar videonun başında bir like atıp kanala abone değilseniz abone olup beni desteklemeniz fazlasıyla benim için yeterli olur.
Karanlığı kalbinden
Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. 44.700 küsur aboneyi geride bırakmışız. Çok teşekkür ediyorum abone olan herkese. Adamsınız.
gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Adamın dibisiniz abi.
Şimdi dikkatli bir gameplay yapıp bu oyunu direkt smurfleyip gitmek istiyorum. Tamam.
Şafağı getiriyorum.
Oyun analizi de yapmamız lazım ara ara ama.
Kelimeler anlamsız.
Al bunun flash'ını.
Kararı kılıçlar versin. Savaşmak benim kaderim.
Atmadı lan flash'ı. Çünkü çok geride kaldınız abi. Draven gelip ona iki tane balta vursan o korkudan o flash'ını atacaktı bence.
Korkularınla savaş. Çık karşıma.
Zaman kaybetmiş oldum. Adamın mavisi wardlu.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Benim mavimdeki ward neden silinmiş? Çünkü adam gelmiş oradaki ward'u silmiş.
Seni kaostan kurtaracağım.
Girecek mi diye mavime bakıyorum ama mide mi giriyor? Anlayamadım.
Zafer şafağın olacak. Seni karanlıktan arındıracağım.
Çok güzel. Nasıl yakalandın lan ona Katarina ha?
Kılıç asla bağışlamaz.
Çok güzel. Bir de aşağıya gank atarsak bunun üstüne Dadun'dan yenmez. Şunun Dadun'u bilenler bir like atsın ya. Burada ward var mı? Yok.
Şafağı getiriyorum. Zafer şafağın olacak.
Bu Yuumi bunu ölümsüz mü yapacak peki böyle ya?
Olacaksın.
Anti-heal almanız lazım. <clears throat> Şunun Dadun'u bilenler bir like atsın bakayım da.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Şimdi bariyerini kullandı, flash'ını kullandı. Oğlum Yuumi'de exhaust var, heal var. Kendisi heal basıyor. Bir anti heal itemine bot lane'in oyunu tamamen biter arkadaşlar. Bak tüm oyunu Yuumi'ye kurmuşlar. Adamda exhaust yok, Yuumi'de var diye. Ve Yuumi bir yandan heal büyüsü almış.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Yani biz de anti heal alırsak adamın hem hero'sunu hem spell'ini komple kapatmış oluyoruz. Bak oyunu bir itemle kazanırsınız. Anti-heal'ı çek. Oyunu kazan kanka. Ama tabii ben Karabalta'yı bitirmeden kasamam. Çünkü ilk Ejder Savaşı'na Karabaltamın bitik olması lazım ki Ejder Savaşı'nda Hero'm damage atsın. Yoksa hepinizin de bana yazdığı gibi abi benim Riven'ım vurmuyor dersiniz arkadaşlar. Şu Riven'a bir ışık muhafızı Riven da açmamız lazım.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Bu kostüm beni baydı ya. Çok fazla Riven oynuyorum çünkü gün içinde. Ölmeyin kanka.
Ya hem hareket hızı veriyor hem
Zafer şafağın olacak.
beni kurtar, beni kurtar. Çok güzel. Biri daha mı var? Kaç kişisiniz oğlum siz burada?
Savaşmak benim kaderim.
Gün geçmiyor ki bir oyunda da ward kesmeyelim. Her videomda söylerim, bu videoda da söyleyeceğim.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Riot nerf atana kadar söyleyeceğim. Bu oyunun totemleri çok güçlü abi. Her yere sürekli totem atılıyor.
Benim yolum benim kılıcım.
Her yere, her tarafa, her kısma, her çimene totem atılıyor.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Ve tarayıcılar ya da kırmızı totem bunları kırmaya yetmiyor. Şu normal beyaz totemi her tarafa atıyorlar. Yani silemiyorsun. Siliyorsun, bir daha koyuyor adam. Çok onun süresi. Onun süresinin arttırılması lazım.
Zafer şafağın olacak.
Bu kadar çok totem koyulmamalı arkadaşlar. 5-0 olduk, çok güzel.
Er ya da geç hep çöker.
Evelynn'i görüyorum şu an küçük map'te. Burada bir yerde Evelynn. Evelynn neredesin oğlum? Dragon'a başlamamız lazım Yuumi yokken. Ama bunlar gelip beni dürtecek. Şu an elimizdeki avantajı boş harcıyoruz. Adamların Yuumi'si ölmüş. Dragon hayatta. Ama gördüğünüz gibi şansımızı boş harcadık.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Yuumi'nin doğup buraya gelmesini bekledik. Bunlar hep hata işte. Bak Yuumi geldi buraya şimdi. Gel uğraş kanka bu adamla. Bunlar oyun bilgisi arkadaşlar. Böyle şeyleri de anlatıyorum ki size. Ben zaten biliyorum. Bir tane videonun altına adam yazmış.
Kılıç asla bağışlamaz.
Çok bilmiş gibi niye her şeyi söylüyorsun demiş. Oğlum oyun öğretiyoruz. Base timingi, ölüm timingi, dragon timingi. Bu oyun saniyelerle oynanıyor. Saniyelerle. Geliyorum. Ama gank yiyeceğini bile bile oraya oynaman çok güzel.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Dragon'u alalım hemen. Bak adamlar öldü. Hemen girmemiz lazım ki o adamlar doğup gelmesinler.
Aydınlatacağım.
Ama siz kuleye falan vurmaya mı deniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz babacığım? Ben sizi yönlendirmesem siz maç kazanamazsınız gibi kanka. Evelynn şimdi ultisi yok ama şansını deneyecek. Ben olsam Evelynn yerinde denerdim. Evet. Denedi de.
Kılıç asla bağışlamaz.
Güzel. 8-0 olduk. Onun çalacağı belliydi ya. Benim smite'ım kötü oldu da yapacak bir şey yok. <clears throat> Bir yandan off stream olsa, video dışında olsak onu çaldırmazdım büyük ihtimalle ama ya Herald'ı geriye yolladın.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Bak hep bunlar hep zamandan kaybettiriyor şu an bize.
Güzel.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Ne diyordum en son? Ha.
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
Videoda olmasaydım o Dragon'u büyük ihtimal çaldırmazdım. Ama videoda arkadaşlar ya da yayınlarda gerçekten oyun oynaması 85 kat daha zorlaşıyor.
Zafer şafağın olacak.
Bir yandan konuş, bir yandan skill at. Bir de ormancı oynuyorsanız benim gibi hepten zor. Hem konuşacaksın, hem smite atacaksın, hem gank atacaksın.
Korkularınla savaş, çık karşıma.
Sağa bakacaksın, sola bakacaksın, oyunu takip et, yönlendir falan. Bayağı bir zor hocam. Şu Yasuo çok düştü. Bir turda ben mi keseyim? O ikinizi birden anti alacaktık, almamışız değil mi?
Seni karanlıktan arındıracağım.
Exhaust yedik. Oğlum iki kişisin. Kaçıyorsun Yasuo.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Shutdown verdim 1200 gold. Çok tilt oldum ama bak. Konuşmamdan anlamışsınızdır. Yani var ya. Bunlar hep tilt olma hareketleri. 1200 gold verdik. İki kere ölmüş adama. Neyse. Ne alacaktım ya? Heh. Allah'tan oyunu kazandık yani. Bitti oyun şu an. Tabii başka kill vermezsek.
Seni korkularından kurtaracağım.
Şeye tilt oldum ben. Yuumi'nin banlanmamasına ya. İki maçtır da kaybediyorum. Bu üçüncü maçım. Hepsi birikti bir anda.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Videoya yansıyor. İki maçtır kaybetme sebebim de Olaf ha. Bak chat size söyleyeyim. Olaf. Alıyorlar Olaf'ı kanka. O ne oğlum öyle? Ölmüyor çar. Olaf ban yazıyorsun, banlamıyorlar da. Alıp alıp taşıdılar maçı. Tilt oldum. Bir tane vur ona. Hop o bende. Böyle çalarlar. Kınks. Neyse hadi bitsin oyun da kaçalım. Gaçao. Evet, Yuumi Yasuo ile oynamaya başladı. Yasuo 1200 gold aldı diye.
Savaşmak benim kaderim.
Yasuo'yu keseriz de. Exhaust bozuyor ya. Draven gel artık kankacım gel.
Zafer şafağın olacak.
Çok yanlış timing babacım. Ben de öldüm. Bu Yasuo'yu nasıl keseceğiz şimdi Yuumi ile oynarken ya?
Draven orada ilk vurduğumda biraz daha erken gelseydi. Haritaya bakmıyorlar ki. Bu maç nasıl kazanırız bu maçı ya? Randuin çeksek mi acaba kazanmak için? Anlamadım ki ya.
Kılıç asla bağışlamaz.
Canon ikinci kuleye falan darlıyor. Mantıklı hareketler değil. Bu Yasuo bak şimdi Yuumi bundan sonra Yasuo ile oynayacak kanka, tamam mı? Şu Yasuo'yu bir anda çullansak üstüne iki kere kessek iki kere bak. Yasuo salacak oyunu zaten.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Dum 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 dum.
Savaşmak benim kaderim.
Geldi Yuumi. Ya <laughs> oyundaki her şeye tilt olmaya başladım.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Siz de benim gibi olanlar var mı ya? Şu yorumlara bir yazsın. Kanka artık oyundaki her bozuk şeye tilt oluyorum chat. Görmeniz lazım. Kendimi parçalayasım geliyor. Mesela birisi bana exhaust atıyor, tamam mı? Ben tilt oluyorum. Exhaust niye o kadar güçlü diye mesela.
Kılıç asla bağışlamaz.
Çünkü exhaust'u yediğin zaman oyundan ban yiyorsun. Belli bir süreliğine oyundan banlanıyorsun. Evelynn buraya ward attı. Ultim olsa bunları... Tamam. Güzel.
Zafer şafağın olacak.
Yani exhaust'u yemeniz oyundan ban yemenizle eşit. Flash attı. Çok iyisin. Ultisini de attı. Çok iyi. Gel buraya. Ya timing'e bak ya.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Mesela ne diyorduk lan? Dur sohbet edelim. Zaten maç bitti ya. Heh, mesela totemler. Her tarafa totem atılınca ben yine tilt oluyorum. Bir tarayıcı açıyorum, 4 tane totem çıkıyor. Belediye mi dağıtıyor kardeşim bu totemleri?
Seni korkularından kurtaracağım.
Mesela 2 tane ban hakkımız var. Yuumi niye banlanmadı kanka? Mesela. Yani soru değil mi? Bu arada oyun oynuyorsanız ve hangi banlar atacağınızı bilmiyorsanız Olaf arkadaşlar, Lee Sin, tamam mı? Yuumi, Lulu, bunları her maç banlayın.
Seni kaostan kurtaracağım.
Bu hero'ları rakibe verirseniz hayatı sorgularsınız abi. Hiç gerek yok. Mesela Lee Sin'den yola çıkacağım. Benim video dışında oynadığım öyle bir Lee Sin'ler var ki
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
yani karşınıza gelse öyle bir Lee Sin Yaşamı falan sorgularsınız. O yüzden banlayın. Olaf'ı da banlayın. Lulu'yu banlayın. Yuumi'yi banlayın. Bu tür hero'ları
Zafer şafağın olacak.
aldırmayın rakibe. Kafanız ağrımasın. Bak Yuumi almış. Giriyor Yasuo'nun içine. Exhaust basıyor, tamam mı bana? Yasuo'yu oyun oynattırıyor. Ben ne yaptım? Gittim hemen bir Randuin çektim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz üzere Randuin çektim. Çektiğim Randuin ile Yasuo'nun üstüne atladığımda Yasuo'nun saldırı hızı kesilecek.
Benim yolum, benim kılıcım.
Böylelikle nötron atomlarının birleşmesi ve toplanmasıyla Profesör Doktor Emirhan Sait.
Şafağı getiriyorum.
Geliyorum oraya. Kimi kestiler? Kenan'ı kestiler. Yuumi Yasuo ile oynuyor ya.
Savaşmak benim kaderim.
Ben keserim aslında da çok zor.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Bu kadar basit. Kapatın oyunu şimdi. FF verin hadi yallah. Kapatın oğlum oyunları. Devam devam. Gerekirse dive atalım diyecektim. Güzel. Evet arkadaşlar, bol ağlamalı, bol zırlamalı, bol içimi döktüğüm bir video oldu ama güzel oldu. Çok sattık ya, bak hataları söyleyeyim mi benim? Normal bir maçta yapılmaması gereken. O Yasuo'ya 1200 gold'u vermemek lazım. O Yasuo'yla orada 2 vs 1 denememek lazım. Adamın içine Yuumi girmiş. Anti-heal'ım yok. 3.5-4K gold'um var. Base atmamışım. İtemden eksiğim. Gidiyorsun Yasuo'yla Yuumi'nin içindeyken adamı kesmeye çalışıyorsun. Ne alaka kanka? Bırak kaçsın o adam ya da sen kaç git. Gittik öldük, 1200 gold Yasuo'ya gold verdik. İlk Dragon'da Ejder'e veline çaldırdık. Onun dışında başka hata var mıydı? Yani bu tür şeylerin yapılmaması lazım. Daha da dikkat etmek lazım. Yani dediğim gibi ne kadar profesyonel oyuncu da olsak hata yapıyoruz yani ister istemez. Kaçınılmaz olaraktan. Bu videoda böyleydi. Katarina 7K vurmuş. Kardeşim support 5K vurmuş. Katarina çok vurmuş. Üstü kalsın hocam. Evet arkadaşlar, şöyle size hesabı da göstereyim. Şu anda Master 20 damgadayız. Yani gece 3'te Grandmaster'ız. Komutan 1'iz. 1-2 maç daha kazanırsak Guardian olacak hesap. Burada da son maçlarımız şöyle baya bir winli oyun geçmişimiz var. Şöyle gördüğünüz üzere hesabımız Grandmaster ve büyük ihtimalle bu videonun başına Grandmaster oldum diye atarım. Yarın da Guardian oldum diye atarım. Lee Sin'de 7400 puanımız. Riven'da da 5413 puanımız var. Şu anda gayet güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.